Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'deyiz görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Şu an akşam olduğu için pek ses çıkaramıyorum. Gördüğünüz gibi 4150 kupa ödülü Efsanevi Kral sandığı. Bunun için 5 saat uğraştım arkadaşlar. Sabah sabah demeyeyim de öğleden beri kasıyorum arkadaşlar. Dükkanda özel teklifler var ama ben para yatırmıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar bunu videoda almak istedim. Eğer bu videoyu yükleyemezsem çok mutsuz olurum. O zaman aç yarına kadar da bekleyemedim. O zaman ben açıyorum, hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de olmayan bir efsane çıkmadı inşallah. Güzel. Tamam. O efsanevi takas jetonu gelecek. Onun yerine bana efsanevi verecek arkadaşlar. Bir envanter dolu. Ya mezarlık verdi ya. İskelet güzel diyor. Kraliyet devi. Serseriler zaten serseriler sığınağına gidiyorum. Felaket Kulesi bağış yapıyorum klanda anneme. Yani annem adındaki kişiye. Tabii ki de Dart Goblin, bunu sormana bile gerek yok. 60 tane. Evet, efsanevi gelecek. Ne seçeyim ya? İskelet orası hadi. Bağış yaparım. Gelsin hadi, ne olur değişik bir şey gelsin. Ne olur bende olmayan bir şey gelsin. Buz büyücüsüyle mezarlık geldi arkadaşlar. Mezarlık seçmeyeyim. Tabii ki de buz büyücüsünü seçeceğim. Yeni efsanevimiz ama kullanmayacağım bunu. Neyse, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu videoda <laughs> buz büyücüsü çıkarttık ama kullanmayacağım. Kullanmayacağım bir kart çıkarttım. Bunu belki bağışlarım ya, bilmiyorum. O 200 lira hemen harcayayım. Bu 250 veriyormuş ya. 8000 diyor, hayır. Benim ne kadar kaldı? Benim 800 kalmış. Bu kupaya gelmek gerçekten çok zor arkadaşlar. 5 saat kupa düştüm falan. Buz büyücüsü, elektro büyücü ve normal büyücü olan adamlar çıktı karşıma. Ben buradan Mega Şövalye'yi istiyordum aslında. Çünkü Mega Şövalye Pekka olanlar hiçbir şey yapamıyorum. Yani Mega Şövalye'sine Pekka atıyorsun. Pekka'sına hiçbir şey atamıyorum adamın. Yani mal gibi kalıyorum. Hemen Dark Goblin başlangıcını yapalım. Klasik. Ve oynarken yine Dark Goblin'e Mega Şövalye atan adam gördüm bir tane. Mini Pekka'ya ben de Pekka atıyorum. Var mı lan? <laughs> 3, 4, 5 yapıştır gelsin büyücü. Ateş topu. Büyücüyü sonradan yalnız iksirim olmadığı için attım arkadaşlar, çaktırmayın. Tomruğu şöyle yapıştıralım mı? O süper. Bir kere de olsa vur, adamsın. O Dart Goblin. Hemen haydut atmalıyım. Bu Dart Goblin'i küçümsemeyin arkadaşlar, size de tavsiyem. Çarpmayı gördüğünüz gibi boşalttı çünkü haydut çoktan yürüyüşe geçmişti. Çarpma etki vurdu ama etkisiz oldu, görmüş olduğunuz gibi Mega Şövalye attı. Ben hemen Dart Goblin atıp Pekka'yı açıyorum.
Şuradan hadi ne olur Dart Goblin bir hadi be, hadi be Dart Goblin ya. Arkasına büyücü koydu. Ben de buraya bir Pekka koyuyorum. Ondan sonra Mega Şövalye Pekka'ya zıplıyor. Ondan sonra ben de Pekka'ya bir öfke basıyorum. Diyecektim, yanlış hamle yaptığımı fark ettim. Ve ondan sonra hemen bir tomruk atıp olayı düzeltmeye çalışırken iksirimin olmadığını fark ettim. Haydut atamıyorum. Ondan sonra büyücü kulemi bir iki kez vuracak. İki kez vurdu hakikaten, nasıl bildim? Ben de bilmiyorum. Hadi be ya. Mini Pekka haydut'u yakından alıyor ama uzaktan haydut alıyor arkadaşlar. Uzaktan bir vurduğunda haydut kazanıyor. Hadi hadi hadi. Adam ya. Adam Dart Goblin, gördüğünüz gibi arkadaşlar Mini Pekka kuleye vuramadı çünkü biliyorsunuz Mini Pekka acayip vuruyor. Olamaz, Dart Goblin ve iksirim yok. 12'de 8 seviye. Bu arada Dart Goblin'i bugün 8 seviye yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen bir büyücüyle savunmaya geçelim. Ateş topu. Şöyle 5 iksirle hemen şöyle bir balon. Sonra öfkemizi yapıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar öfke 11. Arenaya alındı. Alınmış yani. Bende öfke var. Yani ben o daha 3'teyken çıkarmıştım. 3'teydi ben çıkardığım zaman. Gerçekten arena 3'teydi. Ondan sonra 5'e aldılar. Ondan sonra şeye gittiler, son arenaya götürdüler. Bence biraz iyi yaptılar, biraz kötü yaptılar. Çünkü o son arenayı hak ediyordu biraz, biraz da hak etmiyordu. Neden diyeceksiniz? Bu sefer çok zor maç kazanılır bence. Maç kazanması herkes için imkansız olur. Balonu da mesela 6. arenaya almışlar 2. arenadan. Ama bir şey söyleyeceğim. Bomba kulesini neden o şeye aldılar onu merak ettim. O en şey. En büyük o soru işareti yani kafamdaki. Balon niye, pardon, bomba kulesini niye son arenaya kadar çıkardılar, ben onu anlamadım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 saattir uğraşmama rağmen 10 level adamları yeniyorum. 8 level adamlara yeniliyorum. 9 level adamları ya yeniyorum ya yeniliyorum. Yeni arenaya geçebilecek miyim? Ne kadar aldım? Hadi ya, bir kupayla yeni arenaya geçemedim ya. Yok böyle bir şey ya. Serseriler sınırından geçip köstebeği açacağım arkadaşlar. Çünkü bende iki destansı bir ender bir sıradan yok. Bu ilk sıradan ve ender efsane arasında bir tane destansı köstebekte açılıyor. Köstebek bir son 13. arenada, diğeri de cellat 14. arenada açılıyor. Bu arada sandıklar biriktirmiştim. Açtım hepsini. Bir tane bile efsanevi çıkmadı. Video çekiyordum ona da. Gördüğünüz gibi. Yine gelince açarım belki videoda. Bu arada bu videoyu normalde yarın açacaktım ama dayanamadım yani, o sandığı görünce dayanamadım. Ne yapayım, açayım dedim. Sonra hemen klasik Dart Goblin'in başlangıcını yaptık. Evet, 9 adam var karşımızda, Royal Pass almış. Evet, şu an çok zorlayıcı bir maç sürüyor. Adam yavru ejderha balon yapıyor. Ben havaya vuran kartım kalmadı. <laughs> Harbi havaya vuran kartım kalmadı ya. Şuraya hemen bir haydutla Goblin fıçısını savunmaya geçelim. Sen de orada balonu hallet, adamsın.
Sonra size bir öfke basayım biraz daha iyi gidin diye. Hadi. Hadi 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 hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Adam vereceği hasarı en aza indirdi. Vereceğim hasarı daha doğrusu en aza indirdi. Ama bilmiyor ki benim Pekka'm var. Onun da büyük ihtimal ya Pekka'sı ya da şeyi var. Mega Şövalyesi. Arkadaşlar burada Pekka'nız var diye ya da Mega Şövalyeniz var diye diğerini kullanmayın. Diğerini de kullanın. Gerçekten çok iş görüyor. Gördüğünüz gibi Kara Prens attı. Bu alanda neden Kara Prens'i var sorgulamak istemek istemiyorum. Sorgulamak istemek istemiyorum da nasıl bir cümle bilmiyorum. Gördüğünüz gibi tacını aldım adamın ama iksirim yok. Mega Şövalye'yi adi adam 3 taca geliyor. Hayır, daha çok var. Ben en iyisi şunu atayım arkadaşlar, yoksa şey olacak. Hızlan hadi öfke, hadi ne olur, hadi ne olur. Hayır hayır, bir kupa kalmıştı ya abi, cidden mi ya? Bir kupa kalmış, adamın da 2 kupası kalmış. 30 kupa var aldı arkadaşlar, 31 kupa kazanmam lazım. <clears throat> Bu maçta arenaya geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda daha doğrusu. Bu videoda arenaya geçmek istiyorum. Lan sakin dağıttı beni. Lan çok tatlı arena lan. Ha, sakin diyorum, serseriler sına. Lan çok tatlı lan. İlk defa görüyorum bu arkadaşlar. Hiç videolarını falan da videolarını izlememiştim. Çok tatlı duruyor bu lan. Gerçekten anam. Bu arada arkadaşlar en yüksek levelli kartımı size söyleyeyim. 11 level balon arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 11 level balon. Sen hızlanınca seni bir geri atayım da yavaşla ya. Adam çifte geliyor. Çifte gelmek buralarda en mantıklısı. Mesela ben iki tarafı da savunamadım. Şu an iki taraftan da geberiyorum. Ne yapabilirim şu an onu düşünüyorum. Şu an ölüyorum bayağı bir. Şu an düşünüyorum. Böyle bir büyücü attım arkadan. Buradan bir balon yürüyüşü yapmaya çalışacağım. Tabi adam alev topu attı büyücüme. Ben balon yürüyüşüyle devam edeceğim ama. Balonu basıp öfkeye basacağım. Sonra dırt goblin atacağım. Dırt goblin. Oo, elektro geldi. İşler değişti. Haydut hadi. Sen de haydut. Hadi haydut adamsın bu arada. Balon kuleyi aldı orada. Hadi haydut ilerliyordu. Evet, Dart Goblin de gelmişti. Dart haydut. O nasıl bir kule? Yeni kule oluşturdum arkadaşlar. Dart haydut. Efsane bir... Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tomruğun içinden geçti haydut ve benim ikinci tacımı da kaybettim. Niye çok kötü oynuyorum şu an videoda? <laughs> Videodan önce gül gibi oynuyordum. Şimdi videoya girdim. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Kaybettim. Yok abi, adamın minyon sürüsü 11 level.
Arkadaşlar ya 4200 kupalı adam var karşımda. Ben daha 4200 kupaya gelemedim. Ben 4100'de. Oo, ben bayağı düştüm lan. Lan ödülün şeyini bile düştüm arkadaşlar ya. Neyse bayağı iyi gidiyorum ama yine de. Hadi köstebeği çıkartıp, köstebeği çıkartamam tabii ki de o kadar erken. Bir sonraki arenaya geçeyim, bana yeter ya. Bu arenadan sıkıldım, yağmur yağıyor sürekli. Ne bu yağmur ya? Bak yerden bir şey atacağım sana, ben havadan gönderiyorum. Adamı trollüyorum ben. O ölsün, bir de balon yürüyüşü yaptık mı süper olur. Şöyle bir balon yürüyüşü, balon öfke, seç beğen al. <laughs> Tabii adamların Tesla'sı falan oluyor bazen. Onlara da dikkat etmek lazım. Balon mesela vuramayacak. Tahmin ettiğim gibi. Bombası patladı. O da bir kere vurdu. Şimdi arkadaşlar mantıklı düşünmek lazım. Buradan bir haydut atıp şuraya bunu atsak. Adam coşuyor. Deprem atıyor. Oğlum deprem kullanılır mı lan? Hiç güzel değil ki. Bak Dart Goblin'i 8 level Dart Goblin'i bile öldüremedi ya. Böyle şey mi olur? Kart mı olur ya? 8 level Dart Goblin'i öldüremedi. Daha şey. Deprem. Böyle kart mı oldu? Şimdi bir yandan şöyle bir elektro ejderha gönderiyorum. Arkadan gönderiyorum iksir gelsin diye. Havaya fişekçi attı. Tomruğum var. Tomruk attım hatta. Şimdi balon atıyorum. Havaya fişekçisini öldürdüm ben. Havaya fişekçi bu arada şeyde geliştirmede. Onun için elektro ejderha <laughs> iskeletleri tek attı. Hadi elektro ejderha. Vur elektro ejderha. Dart Goblin'i şuradan atıyorum. Çünkü adam tomruğu oradan atacağını bildiğim için Dart Goblin'i böyle atmak en mantıklısı. Bu arada Dart Goblin'le Haydut güzel bir ikili oldular bence. Süper muhteşem mega muhteşem Dart Goblin'le süper muhteşem mega muhteşem şey. Bu arada Valkür şeye 2 attı. Yanlış görmedim değil mi? Valkür. Bu arada bu kuleye kaç vuruyor lan? 80 vuruyor. İyi hadi atayım bari. <laughs> Atacak bir şey bulamadım. Adam test attı. Ama ben balonu ve şunları böyle. Hayır. Binici. Ah vuramadı. Vuramadı. Hayır Tomruk hayır aldı kuleyi. Ben de dalacağım olmadı. Tomrukla alırım. Oldu. <laughs> Tomruğu da boşuna attık ama oldu. Şu an Kral Kulesi'ne yürüyorum.
Vur hadi, adamsın. Tesla Dart Goblin efsane iş yaptı orada, gördünüz değil mi arkadaşlar? Şu an ben sol kuleyi alıp adamı köşeye sıkıştırma taraftarıyım. Çünkü bu tarz durumlarda sol kuleyi alıp köşeye sıkıştırmak en önemlisi. Bakın adam da bana aynı şeyi yapıyor. Ve bu arada uzatmaya kalacağız. Adam da onun içinde şey yapıyor olabilir. 3, 2, 1. Dün, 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 dün. Lan oha, dibindeki şey varken gitti balona atladı ya. Buz ruhuna bak sen. Çakal ruh. Buz ruhu değil bu, çakal. Şuradan bir de geriden bir Pekka yürüyüşü başlatmak istiyorum. Şuradan bir Dirt Goblin'i. Şuradan bir tomruk kafasına. Hem kuleye de vurur o. Az da olsa hasar vurmuş olur. Dirt Goblin önden gidiyor. Tek vuruşta ölecek. Ama gördüğünüz gibi hava fişekçiyi öldürmeyi başarıyor. Efsane Dart Goblin'imiz hocam. Hadi. Bakın arkadaşlar, onu harcadı. Balon şimdi oradan gidecekti. Gidemedi. Heh, şimdi gidiyor. Harikasınız. Hadi abi. Alıyoruz. Tomruklar yan yana geçiyor. Balon vurdu. Süpersin abi. Süper balon. Dın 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 dın, süper balon. 28 kupa kazandık arkadaşlar. Görüyorsunuz, kupa kazanmak artık çok zor. Kazanmıyorum da. Kupa kaç olduk? Aa, bir maçta bir maç en az bir maç, en fazla iki maç yani. Hiç kaybetmezsem en az bir maç, en fazla iki maç. Yine Dart Goblin başlangıcı yapacağım. Büyücüyle ne kapışır? Tabii ki de büyücü. Valkyrie'ne kapışır? Tabii ki de Tomruk.
Video çekiyor senin yanında. Arada bir
Hadi büyücü Valkyrie'ye gitti. Bu büyücü de bir vurdu, iki vurdu, bayağı vurdu. Ama benim Dart Goblin kadar vuramadı. Çünkü neden? Çünkü adam 8 level. Şimdi şuradan bir balon yürüyüşü için hazırlanalım yavaş yavaş. Buz büyücüsü attı. O zaman balon yürüyüşü değil de değişik bir şey deneyelim. Pekka yürüyüşü olsun. Yürüyüş değiştiriyorum. Yarasalar da vuruyor değil mi? Aynen vuruyor. Yarasaları da arada kaynattık. Buradan bir Pekka yürüyüşüyle bir taç, bir de Kral Kulesi'nde birkaç vuruş alırız bence. Minyonları da attı. Buz büyücüsünü de Pekka aldı. Süper abi, bir taçı aldık. Haydut'la devam edelim yürüyüşümüze. Şu an hiçbir şey atmama gerek yok. Ama o Dart Goblin'e vurmasaydı iyiydi.
Şimdi bekleyelim biraz. Adamın hamlesini izleyelim. İlk önce bir elektro ejderi atalım da şunu biraz yavaşlata yavaşlata gelsin. Yavaşla. Yine yavaşla. Yine yavaşla. Allah. Balon geldi. 8'de o 8'de balon mu kaldı lan? Hadi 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 abi. Fazla vurdurtma. Tamam, bir çarpma hasarı var sadece. Abi bakın arkadaşlar, elektro ejderha oradan dalıyor. Dart Goblin'de yanı o kadar az olmasına rağmen bayağı bir daldı. Bayağı iş gördü yani. Şimdi sağ sol kulesini alacağım adamın, büyücüyle gideceğim. Büyücünün önüne keşke iksirimin dolmasını bekleseydim. Balon atacağım da adam ne yaptı? Büyücü attı. Tamam. Şimdi abi büyük sıkıntıdayız. Arkadaşlar konuşamadım. Büyük sıkıntıdayız şu an. Ne atacağımı bilmiyorum. Adam 3 taşa geliyor. Vallahi 3 taşı da alacak bence. Çünkü atacak neredeyse hiçbir şeyim yok. Pekka desen iksiri yok. Yani balona ne atacağım onu bile bilmiyorum. Şu an güzel biraz savunmaya başardım. Hayır ya. Haydut'u atsaydım keşke ya. Aferin sana, aferin. İyi işle. Ya abi bu bölümde geçemedim ya arenaya. Geçmek istiyorum ama ya. Yok abi. Olmadı bir maç falan bırakırım ya. Video dışında geçerim olmadı. Ama geçmek istiyordum ya. Yine Dart Goblin yürüyüşü. Buz ruhuyla Dart Goblin'imizin hasarını engelledi. Sen bir geri gel. Haydut sana biraz vursun. Haydut tek başına gitsin ya. Ya da gitmesin ya. İskelet ordusu varmış. Adamın iskelet ordusunu öğrendik. Bizde de büyücü var. Süper. Bir balon yürüyüşü yapar mıyız buradan? Büyücüye vuracak kule ama balon yürüyüşünde öfkeyi de bastık mı? Mini Pekka geliyor yalnız, onu ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ya abi balon vuramadı ya. Hadi. Çok basit abi, işte bu. Bu kadar basit. Adamı böyle trolleyeceğiz. Trollemeyeceğiz aslında, döveceğiz. Ama şu an ben dövülüyorum. Lütfen buz ruhu atma. Ulan keşke mini Pekka atma deseydim. O aldı kuleyi ya. Daha süresi dolacak da ateş edecek de. Ama gidiyor bir de ya. Abi niye ya?
Abi bir de durduruyor ya. Donduruyor bir de. Abi ne yapıyor ya? Abi Mega Şövalye çıkardı, sıçtık. Sıçtık, Mega Şövalye çıkardı ve 7 iksirim yok. Yani Pekka atamam, Pekka atamazsam sıçtık. Pekka atmam lazım. Pekka atamazsak maç bitti. Maç GG olur abi Pekka. Hadi Pekka. Hadi Pekka. Hadi Pekka, yapabilirsin Pekka. Hadi Pekka. Hadi Pekka. Hadi Pekka. Haydi. Tam zamanı tam. Benim adamla 3 taş almam lazım ama bu büyük ihtimal imkansız. Büyük ihtimal imkansız diyorum çünkü tamamen imkansız değil. %99 milyon 999 bin 999 ihtimalle imkansız olduğu için büyük ihtimal yapamayacağım. Vurdu mu balon? Abi balon aldı. Balon aldı. Balon aldı kuleyi. Benim şimdi desteği döndürüp Pekka'yı bekletmem lazım abi. Çünkü Mega Şövalye atacak o. Binici gitti oraya gönderdi. Dart Goblin de oraya dalıyor. Güzel. Şuradan bir ya hayır abi, tam balon yürüyüşü yapacaktım. Hayır abi, tam balon yürüyüşü yapacaktım ki. Mega Şövalye atıyor arkadaşlar ve GG oluyoruz. Yani keşke bekleseydim orada. Niye aptallık yapıp gitti attım. Daha fazla maç <laughs> kaybediyorum ama tekrar kasmaya çalışacağım ben video dışında. Şimdi burada ne yapabiliriz? Ya dostamızda 10 level karşımızda adam var. Büyük ihtimal sıçtık çünkü 10 level adamlara da çok dadanmamak lazım. Bir yerden büyücü. Abi Mega Şövalye nedir ama ya? 10 level Mega Şövalye. Gel 9 level Pekka'mla karşılaş sen. Çık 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 çık. 1 2 do do do. Hadi. Devam edin abi. Arada Valkür yokmuş gibi devam edin. O Valkür hadi vurma. Ha, az bir tane vurdu. Bunlar kulenin canı bayağı bir alacak diye adam mini Pekka attı. Abi niye dibine giriyorsun? Uzaktan vur diye uzaktan attım seni. Abi bu deste bazen çok şey yapabilirsiniz. Kendinizi trollemiş olabilirsiniz. <clears throat> Ya abi Dart Goblin'e niye elektro büyücü atarsın kardeşim? Canım kardeşim bak. Vuramadı hiç. Bir kere vurdu öldü. Ne yapacaksın şimdi? Mega Şövalyesini Pekka'ya saklıyorum. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Mega Şövalye çıkarmam gerek. Çünkü Mega Şövalye Pekka destesine uygulamam gerek. Şuradan iki sıra kontrol ederek bıraktım abi. Güzel gidiyor. Giriyor. Havai fişekçiyi bıraktı. Ona hiçbir şey yapmayacağım. Valkyrie'de bir şey yapmayacağım. Direkt balon öfkemi yapacağım. Sonra havai fişekçiye bir Dart Goblin atacağım. Havaya vuran bir şeyin yok senin. Şimdi ne yapacağım? Aa, buz büyücüsü attı. Ya abi o vuramadı Allah'tan. Hadi be.
Aynen. Onları buraya çek. Ya abi benim kral kuleme vurdu ya. Bunu nasıl becerdin? Şöyle yine bir balon yürüyüşü yapacağım. Adam anlayacak büyük ihtimal ne yapacağımı. Bence ne yapacağımı çok iyi sanmıyor. Ben Pekka yürüyüşü yapacağım. Elektro. Öfke. Mega Şövalye aradan yapıştırdı. Büyücü arkada kaldı. Ölmedi büyücü. Büyücü öldü büyücü. Devam et elektro. Hayır. Neden? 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 Aynen ona vur full. Ona vur. Kuleye vurma. Hadi ya. Hadi haydut, o kadar geldin. Almazsan abi adam ya. Şuraya bir Pekka ile büyücüyü bir koruma keyif. Ondan sonra gülme keyif. Alkışlama keyif. Evet. Öfke basma keyif. Keyif de keyif. Tomruk atacaktım, yanlış yaptım. <sighs> Neyse son maçı da zaferle bitirelim yani. Bize yakışır olsun. Kesinlikle. Kesinlikle hiç kupa düşmedim. Kesinlikle. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoya kadar da. Bundan sonra yine video atacağım Clash Royale ile alakalı. Hatta sabahleyin deste yapma videosu.